Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size yeni bir mod tanıtacağım. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Bakın ekranı biraz parlak görüyorsunuz. Bulutlara bakın, çok gerçekçi. Bugün arkadaşlar gerçekçi mod tanıtacağım. Gerçekçi mod arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar gerçekçi mod böyle. Minecraft Polleri şehir. Diğer dünyalarda da indirdim arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle diğer başka YouTuber'lardan çalmadım. Camlar gerçekten çok gerçekçi. Bakar mısınız camlara? Çok gerçekçi değil mi? Mesela bir tane ağaç şeyi koyacağım. Aa bakın içeride de gerçekçi gözüküyor. Mesela bir tane ağaç şeyi koyacağım. Bakın koydum. Bakın nasıl sallanıyor. Gördünüz mü? Hani rüzgar esince ağaçların yaprakları sallanıyor ya. Burada da öyle. Sonra yeni gelen başka bir şey, bulutlara bakın. Bulutlar gerçek hayattaki gibi. Bulutlara asla değmiyorsunuz. Normalde Minecraft'ta modu yüklemeden önce bulutların üstüne bile çıkabiliyordunuz. Bakın artık yukarı çıksam bile bulutların üstüne veya buluta değecek şekilde olmuyor. Evet arkadaşlar. Sonra bakın ağaçların yapraklarına. Bakın bakın görüyor musunuz? Nasıl sallanıyorlar? Bakın. Bu modu uygulamasını linke koyacağım. Bu modu bir tane linke bir tane uygulama koyacağım. O uygulamaya HT yazın. H yazın. T yazın. Sonra R yazın. Bir de yanına E koyun. Arkadaşlar. Ben zaten açıklama kısmına nasıl yazacağınızı koyacağım. Sonra arkadaşlar öyle. Uygulama yazın. Aşağı inin aşağı inin. HTR shader. Yani açıklamaya verdiğim yazılım şeyini okuyunca onun aynı yazan nasıl diyeyim ki şimdi ben öyle aynı yazan şeyi tıklayınca, hatta videonun sonunda ben nasıl indirdiğimi size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bulutlar çok gerçekçi. Güneş çok gerçekçi. Yapraklar, bitkiler falan hep sallanıyor. Çok gerçekçi. Şunu merak etmişsinizdir. Böyle ekin şeyleri sallanıyor mu? Sallanmıyor. Neden onları yapmamışlar bilmiyorum. Şimdi göstereceğim size, anlamamışsınızdır. Bakın. Ya yağmurda Arkadaşlar yağmura bakın. Çok gerçekçi yağıyor. Bakın tam göremiyorsunuz yağmuru. Gerçekteki gibi. Gerçekteki gibi yağıyor. Akşam olunca nasıl oluyor? Ay, ben her zaman gündüz yapmıştım bunu. Akşam hiç olmasın diye. Bekle hemen şöyle bir yapalım. Her zaman gündüzü kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Aha! Bir şey gördüm orada. Bunlar bizim değdiğimiz bulutlar mı? Ben mi yanlış görüyorum? Dikkatli baksanıza. Şurada bizim içinden geçtiğimiz bulutlar var. Bakın. Görüyor musunuz? Çok dikkatli bakın. Çok. Ben de zar zor görüyorum şu anda da. Bakın şuralara bakın bir. Çok dikkatli bakın oralara. Çok. Dikkatli bakmazsanız göremezsiniz. Görünmez gibi bir şey baksanıza. Neyse. Hatta ben hava durumunu açıp göstersem mi size ya? Şimdi hava durumunu aç. Gök gürültülü fırtına yap. Bakın. Bizim şey yaptığımız bulutlar. Dikkatli bakınca bakın bunlar gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Ama böyle bulutlar da koymuşlar. Bu da çok iyi, güzel yani. Neyse. Açık yapalım. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi akşam yapıyorum. Yıldızlar biraz daha gerçekçi olmuş. Aya bakın, aya bakın. <laughs> Ay da güneş gibi gerçekçi olmuş arkadaşlar. Aya bakın. Ay da gerçekçi olmuş. Yıldızlar da gerçekçi olmuş. Her şey gerçekçi olmuş yani. Ben böyle söyleyeyim. Yağmurlu neden oluyor ki? Açık. Şöyle. Tamam. Şöyle ben her zaman gündüz yapacağım. Mob ganimetini kapattım. Mob ganimeti derken arkadaşlar böyle birini öldürüyorsunuz. Öyle etmet düşmüyor. Her zaman gündüz açık bıraktım. Tamam. Evet, her yer bir de biraz daha parlıyor değil mi arkadaşlar? Parlıyor. Aa, siz bir de şunu merak etmişsinizdir. Hemen şöyle alalım eşyasını. Evet, ekilebilir arazi. Hop, hop. Biraz şuraya da su koyarsak güzel olacak. Su gerçekçi mi acaba? Su. Lav. Lav gerçekçi mi? Su gerçekçi değil. Obsidyen yaptık. Lav gerçekçi. Lav her yeri aydınlattı. Ve lav gerçekçi. Lav bayağı bir gerçekçi. Lav çok gerçekçi. Su o kadar da değil ya gerçekçi. Ama arkadaşlar bakın şimdi şey yapacağız.
Nerede ki onlar? Bekle. Heh, buradalar. Tohum alalım bir tane. Bakın. Tohumu ekiyorum. Ektim tohumu. Sonra kemik tozu alıyorum elime bir tane. Kemik tozu burada yok. Kesin burada. Evet. Burada kemik tozu arkadaşlar. Hop. Bunları büyütüyorum. Bunlar birazcık daha gerçekçi. Ama sallanmıyorlar arkadaşlar. Bunları merak etmişsinizdir mi diye sordum. Arkadaşlar. Şimdi şöyle çimenle kapatalım buraları. Çimenler de biraz gerçekçi. Her şey gerçekçi yani. Bayağı bir gerçekçi her şey. Şöyle şuradan at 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 at. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu evler de çok gerçekçi. Her şey gerçekçi. Bulutlara bakın, güneşe bakın, aya bakın, yıldızlara bakın. Şu parlaklığa bakın. Bakın arkadaşlar. Hatta şuraya güneş geliyor. Buralar full gölge. Bu da çok gerçekçi. Gölge falan da var oyunda. Yapraklar mapraklar sallanıyorlar. Mesela yani bu da gerçekçi. Evet. Bakın. Ağaça gidelim, ağaçlara. Ağaçlar. Ağaçlara bakın. Evet. Sallanıyorlar bakın. Rüzgarlar esiyor, sallanıyorlar. Çok gerçekçi. Ama maalesef kendi gölgemizi göremiyoruz ama olsun yani. Ondan da bir şey olmaz. Her şey gerçekçi yani. Bu kadar güzel bir şey olamaz. Değil mi? Bence olamaz yani arkadaşlar. Bu şeyler ne ya? Bunlar ne? Balıklar gerçekçi mi? Böyle biyomlar, yaratıklar falan gerçekçi mi? Fantom mu? Fantomun tipi böyle değildi. Neden böyle oldu şimdi? Fantomu öldüreceğim zaten. Şöyle bir koyalım. Koyacaktım da. Koyulmuyor. Fantom koyulmuyor nedense. Allah Allah. Allah Allah. Gaz da mı koyulmuyor? Hiçbir şey koyulmuyor. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Neden hiçbir yaratık falan koyulmuyor?
Ha! Arkadaşlar ben çok kolay yapmıştım. Normal yapayım. Bu yüzden koyulmuyor. Ben de diyorum neden koyulmuyor yaratıklar. Ha. Fantomlar mı gerçekçi? Nerede bu? Ha. Buradaymış. Tozlarını saçtı her yere. Neyse arkadaşlar. Böyle ya bakın. Çok iyi değil mi? Minecraft Polleri şehrine de yaptım böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.